Merhaba arkadaşlar. Yine bir kamp videosuyla karşınızdayım. Hemen sorularımıza geçelim. Anlatım biçimlerinden, yani anlatım tekniklerinden soru çözeceğiz arkadaşlar. Anlatım teknikleri nelerdir? Açıklama, öyküleme, betimleme ve tartışma gençler. Bakın şıklarda bunun dışında bir şeyi işaretlemeyin. Eğer adam sana anlatım tekniğinden bahsediyorsa, anlatım tekniğinden bahsediyorsa şıklarda mesela şu karşılaştırmayı eleyeceğiz. Tamam, burada anlatım tekniği dememiş, anlatımında demiş ama e, anlatım tekniği sorularını da göreceğiz. Orada bir şıkkı kafadan eliyoruz. Çünkü dört tane, bir daha söylüyorum. Tartışma, açıklama, öyküleme ve betimleme gençler. Tamam mıyız? Haydi bakalım. Bizim şu yol kıyılarında ot toplayan, pazarlarda sebze satan kadınlar, gazetelerin sağlık sayfalarında her gün bir yenisi çıkan sağlıklı beslenme kitaplarında ahkam kesen sağlık grubu, sağlık gurusu yazarlar hakkında ne düşünür dersiniz? Bu arkadaşlar işi iyice abartmadı mı sizce? Filan ot feşmekan hastalığa birebirdir. Şu sebzeyi tüketirseniz kanser yörenize uğramaz. Şu şuna, bu buna iyi gelir. Yahu bu otlar bin yıldır yok muydu? Halkımız bunları zaten afiyetle yemiyor muydu? Ebe gümeci, ısırgan otu, maydanoz, semiz, semizotu bugün icat edilmedi ya. Kimi sebzelerin ve otların dengeli ve sürekli tüketilmesi elbette faydalıdır. Fakat şu hastalığın çaresi şu ottur demek ne kadar doğru. Arkadaşlar abimiz biraz kızdırmışlar. Doğru mu? Tartışmacı anlatım neydi? Tartışmacı anlatım ortadaki düşünceyi çürütüp kendi düşüncesini galip getirmek. Ortada bir düşünce var. Nedir? Şu ot şuna iyi gelir. Bu da diyor ki ya bu otlar hala var. Önceden de vardı. Ama bir hastalık olduğu zaman mı illa iyi geliyor? Bunlar zaten iyi geliyordu demek istiyor. Bu otu kullanırsam bir şeyin kalmayacak. Bu yanlıştır demek istiyor. Nedir arkadaşlar? Cevabımız Adana tartışmacı anlatım olacaktır. Geçelim ikinci soruya. Bu parçada hangisine başvuru, hangilerine başvurulmuştur demiş. Bakalım. İnsanın dostu olmadan da mutlu olabileceğini söylüyorlar. Ben katılmıyorum buna. Dostluk olmayan yerde insanca hiçbir değerin gelişebileceğine inanmıyorum. Hiçbir düzen dostluğa dayanmadıkça mutluluk getirmez insana. Ama ben dostluk derken sevgiye dayalı dostluktan söz ediyorum. Çıkara dayalı dostluktan değil. Dostluklar çıkar ilişkisine dayandı mı dostluk olur? Dayandı mı dostluk olur mu? Bir düşünürün dediği gibi gerçek dostluğu yürek ortaklığını çıkar ortaklığından ayırdığımızda oluştururuz. Şimdi arkadaşlar bir düşünürün dediği gibi burada ne yaptı? Alıntı yaptı mı? Alıntı yaptı galiba. Alıntı yapma diyoruz biz buna. Bakın dikkat. Bakın dikkat. Alıntı yapma gençler eşittir tanık göstermedir. Unutmayın bunu. Tamam mıyız? Hani alıntı yapma dediyse bilin ki tanık göstermeyi soruyor. Tanık gösterme dediyse bilin ki alıntı yapmayı, e, alıntı yapmayı söylüyor. Farklı kaynaklar sanki bunu farklı bir başlıkmış gibi alıyor ama arkadaşlar siz buna düşmeyin. Alıntı yapma eşittir tanık göstermedir. Yine abimizi galiba biraz kızdırmışlardı arkadaşlar. Yine ne yaptı? Ortadaki bir düşünceyi dostu olmadan da mutlu olabileceğini söylüyorlar düşüncesini eleştirdi. Kendi düşüncesini Galip çıkardı arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Tartışma ve tartışma ve tanık gösterme olacak. Haydi devam edelim üçüncü soruya. Bu parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisine başvurulmuştur? Bakın arkadaşlar neydi? Anlatım biçimi, anlatım tekniği dedi. Galiba şu karşılaştırma şıkkını kafadan eledik. Niye? Çünkü dört taneydi. Tartışma, örnekleme, açıklama ve betimleme olmak üzere. Klasikleri herhangi bir ön yargıyla değil, sırf sakladıkları estetik e, zenginlikleri için okurken hümanistler yavaş yavaş o eserlerin arasındaki düşünüşlerle de karşı karşıya geldiler. Klasik ve özellikle eski Yunan'ın felsefi, felsefe görüş ve düşünüşünü, düşünüşünü tanımış oldular. Bu görüş ve düşünüş insan kafasını dolduran her sorunu içine alıyordu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımızda adam ne yaptı? Bir karşılaştırma yaptı. Doğru. E hocam cevap karşılaştırma mı? Hayır arkadaşlar, bakın ne diyordu? Bize anlatım biçimlerini istiyordu. O zaman biz zaten kafadan karşılaştırmayı elemiştik. Bu ayrıma lütfen dikkat edin. O halde burada ne yaptı? Galiba e, bize ne yaptı? Klasikleri açıkladı. Değil mi hocam? Klasikler hakkında öznel bilgiler değil, nesnel bilgiler verdi ve e, eski Yunan felsefi görüşünü, düşünüşünü bize tanıtmış oldu dedi klasikler. Ne oldu arkadaşlar? Galiba bir açıklama yaptı. Cevabımız Bursa olacaktır. Bu parçanın anlatımında hangilerinden yararlanılmıştır? Bakalım gençler. Caddede karlar erimişti. Eriyen karların oluşturduğu su akıntıları siyah asfaltı olduğu gibi ortaya çıkarmıştı. Yer yerde çukurlar oluşmuş ve bunlar kirli sulara dolmuştu. Araçlar yayalara sıçramasın diye su birikintilerin yanından oldukça yavaş geçiyordu. Her şeye karşın ilk yazın gelişi umutlandırıyordu insanı. Şimdi ne yaptı arkadaşlar? Caddede karlar erimişti. Eriyen karların oluşturduğu su akıntıları falan. Galiba bunlar benim gözümde bir canlandı. Doğru mu? Canlandı. Ben buna ne diyordum? Gözde canlandırma. Tasviri anlatım diyordum. Doğru mu? Tasvir arkadaşlar. E tasvirin diğer adı neydi? Hatırlayın bakalım. Galiba betimlemeydi. O zaman betimleme olmayan şıkları şöyle bir kafadan göndereyim. Elimde ne kalacak? Betimleme, açıklama, betimleme, öyküleme. Şimdi gençler burada açıklama yok ama öykülemeyi nereden yakalarım hocam? Öyküleme neydi? Öykülemede bir olay olacaktı ve e, e, etrafında insanlar olacaktı. Bir olay olma zorunluluğu vardı öykülemede. Arkadaşlar ne oldu? Bakın işte e, çukurlara, çukurların oluşması, içinde su dolması, araçların yavaş geçmesi, bunların hepsi de bir öyküleyici metin, metin oluşturduğum bize cevabımız ne oldu? Edirne oldu gençler. Geldik beşinci soruya. Yukarıdaki parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır demiş. Yine anlatım biçimini sordu bize. Galiba şu gitti gençler. Başka bir de şu örnek pardon örneklendirme gitti. Doğru mu arkadaşlar?
Örneklendirme gitti. Şu Edirne şıkkını silelim. Evet. Şimdi devam edelim. Yatarken saatimi kurmayı unutmuştum. Sabah uyandığımda saat on bire geliyordu. Hızla yataktan kalktım. İşe geç kalmıştım. Elimi yüzümü yıkadım. İlk bulduğum şeyi üzerime geçirdim ve su bile içmeden evden çıkıp kendimi otobüs durağında buldum. Arkadaşlar ne yaptı? Bir gününden bahsetti. Uyuyakaldığından, o işe geç kaldığından, evden su bile içme, içmeden çıktığından bahsetti. Galiba öyküleyici bir anlatım yaptı bize. Doğru mu gençler? Öyküleyici bir anlatım yaptı. Niye? Çünkü bak bir kişi var, bir olay var, bir zaman dilimi, bir mekan dilimi, mekan var. Tamam mıyız? Zaman mekan olmak zorunda mı? Hayır. En önemli ögesi nedir öyküleyici anlatımın? Gençler olaydır. Unutmayın. Ben buraya bir ok yapacaktım herhalde. Hesapla. Evet, olaydır, unutmayın. Haydi bakalım devam edelim. Parçada anlatım e, biçimlerinden hangisi kullanılmıştır? Bakalım. Bugün eleştirinin güzel örneklerini verenler var. Fakat çok az yazıyorlar. Halbuki öbür tarafta sevdim sevmedim diyerek incir çekirdeğini doldurmayan fakat pek çok yazan ve her acayip acayipliği yenilik diye öne sürenler kendilerini eleştirmen diye ilan ediyorlar. Gazete ve dergilerimizde bu yutturmaca oyununu oynayanlar gittikçe çoğalıyor. Her sevdim sevmedim diyebilen eleştirmen diye ortaya çıkıyor. Abimizi yine kızdırmışlar arkadaşlar. Eleştirmenleri bu kez de eleştirmiş. Ne yapmış? Galiba tartışmacı anlatım. Ortadaki düşünceyi eleştirdi. Kendi düşüncesini galip getirdi. Cevabımız Adana olacaktır. Bu parçanın niteliği ve anlatım biçimi hangisidir demiş bakalım. Deneme herhangi bir konuda duygu ve düşünceleri iddiasızca kesin sonuçlara varmadan yazılan düşünce yazısıdır. Konu alanı sınırsızdır. Yazar kendi kendisiyle konuşuyormuş gibidir. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu soruyu hani bilinçli olarak yazdım. Hem edebiyata, T M'ye göz kırpacak arkadaşlar için de faydalı olacaktır. Denemenin tanımını vermiş oldu. Ne yaptı? Denemenin ne yaptı? Tanımını vermiş oldu. Galiba bilimsel bir şey yaptı. Nesnel bir bilgi verdi. Hocam nesnel bilgi verdi. Tanımını yapmış oldu. Galiba denemeyi açıkladı bize. O zaman ne yapacağız? Nesnel ve açıklayıcı anlatım diyeceğiz. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Tartışmacı anlatımda kendinden bir şeyler katar, unutma. Açıklayıcı anlatımda kendinden katmaz, nesnel olur. Parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar. Genç Bonaparte, genç Bonaparte zayıf yüzlü, zeytuni tenli, uzun saçlı bir adamdı. Napolyon ise ufak tefek, göbekli ve bal mumu gibi sarımtıraktı. İtalya ordusunun en genç İtalya ordusunun genç generali dünyaya egemen olmayı düşleyen imparator arasında bağlantı çizgisi sadece o büyüleyici ve buyurgan bakıştı. Kibirli, küçümseyici ve çabuk öfkelenen bu adam kaygılı, zaman zaman da kararsız olabilmektedir. Şimdi şıklara bakmadan şunu bir okuduğumda bir karşılaştırmacı anlatım var gibi. Ancak arkadaşlar evet karşılaştırmacı anlatım var. Ancak karşılaştırma nedir? Duyu, e, düşünceyi geliştirme yollarındandır arkadaşlar. Unutmayın. Biz burada neyi arıyoruz? Anlatım biçimini arıyoruz. O halde kafadan Bursa şıkkı bir gitti. Şu dördü arasında kalacağız. Şimdi Bonaparte'ı bize tanımladı, doğru mu? Bonaparte'ı benim gözümde canlandırdı mı arkadaşlar? Ne diyorduk biz bunlara? Tasvir diyorduk. Yani betimleme diyorduk. Betimleme iki şekilde yapılır. Bir insan betimlemesi, bir de doğa tasviri yapılır. İnsanı da ikiye ayırıyorduk. Fiziki betimleme ve ruhsal betimleme. Fiziki betimleme kişinin fiziki özelliklerini anlattığı betimleme çeşididir. Ruhsal betimleme iç dünyasını anlattığı betimleme çeşididir arkadaşlar. Yukarıdaki parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi hangisine başvurulmamıştır? Olumsuz soru kalıbı arkadaşlar, dikkat. Gece sabaha kavuşurken sessizlik bozuldu. Tiz sesli ürkeklikler, dağ kargaları kayalıklardaki oyuklardan başlarını çıkarıp çığlıklar atmaya başladı. Hafiften bir rüzgar esti. Gölün yüzeyi bebek gibi şöyle bir silkinip kıpırdandı. Küçük küçük dalgalar kıyıdaki taşların arasında gidip gelmeye başladı. Dağlara hakim mavi ve siyah renkler sabahı şeker pembesine boyadı. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Öyküleme galiba burada işte ne yaptı? Eee Tiz sesli ürkeklikler, dağ kargaları, işte ee, başka dağlara hakim mavi ve siyah renkler sabah, bun, e, sabahı şeker pembesine boyadı. Bunların hepsi arkadaşlar nedir? Bir öyküleme değil midir? Değil mi? Bir olay var. E, benzetme, şuradaki gibiyi gördünüz mü gençler? Bebek gibi, gölün yüzeyi bebek gibi şöyle bir silkinip kırpı, kıpırdandı. E, benzetme gitti. Ondan sonra arkadaşlar gece sabaha kavuşurken gecenin kavuşması insana ait bir özellik doğadaki bir varlığa verildi mi? Kişileştirme gitti. Arkadaşlar bunların hepsi bir betimleme değil midir? Gözde canlandırma. Doğru mu? Galiba açıklama yok burada. Neyin açıklamasını yaptı ki? Tamam mıyız arkadaşlar? Açıklama yok. Cevabımız Edirne olacaktır. Geldik onuncu soruya. Parçanın anlatımında hangisinden yararlanılmıştır demiş. Hangilerinden bakalım. Her metin aynı amaçla yazılmamıştır. Yazınsal bir metin bize insanı, insan yaşamını farklı bir biçimde anlatmayı amaçlar. Yaşantı zenginlikleri sunar. Oysa yazın dışı metinlerde, yazın edebiyat demektir arkadaşlar. Yazın dışı metinlerde amaç en geniş anlamda bir, bir bilgi sunmaktır. Bu açıdan nesnel dünyayı, yaşadığımız dünyayı ele alış biçimleri birbirinden farklıdır. Bilgilendirici bir metnin ilettiği anlamların karşılıklı, e, karşılıklarını günlük yaşantımızda bulabiliriz. Oysa yazınsal metinler nesnel dünya ve böylesine dolaysız bir ilişki içinde değildirler. Yazınsal metinde anlatılanların bir eşdeğerini gerçek yaşamda bulamayız. Bakalım arkadaşlar. Ne olacaktır? Tartışma, açıklama, açıklama, örnekleme, öyküleme, betimleme, açıklama, karşılaştırma, açıklama, tanık gösterme. Şimdi her metin aynı amaçla yazılmamıştır. Yazınsal bir metin bize ins- Şimdi yazınsal metini burada bize açıkladı mı arkadaşlar? Eyvallah. Sonra yazınsal metin ile yazınsal olmayan metinler, yani bilgilendirici, öğretici metinler, yazınsal edebi metin anlamında. Edebi olmayan metinlerle bunları bir kıyasladı mı? Kıyasladı arkadaşlar. O halde biz ne diyoruz buna? Açıklama ve karşılaştırma diyeceğiz. Bilginiz olsun. Bir kıyas var iki metin arasında karşılaştırma. Bir de ne yaptı? Metinleri bize açıkladı gençler. Geldik bu parçanın anlatımında hangisi yoktur demiş. Andre Maurice bin dokuz yüz kırk bir yılı Ekim'in bir e, gün doğumunda Manhattan'ı kuş bakışı gören bir kuleden aşağılara bakıyordur. Ayaklarının altında sanki kilise ve kalelerle bezenmiş bir İtalyan kenti yatıyor gibidir. Central Park'ın mavi gölü uzakta tıpkı ilkel tablolarda olduğu gibi uçuk yeşillikler arasında puslu bir ışık demeti oluşturur. Sabahın bu erken saatinde sokaklar bir satranç tahtasına benzemektedir. Sarı, gri, siyah renkte arabalar kendini kırmızı, yeşil renkte ışıkların ritmine kaptırmış. Dama taşları gibi bir ilerlemekte, bir durmakta arkadaşlar. Bakalım öznel yargılar demiş gençler. Ee, sanki kilise ve kalelerle bezenmiş bir İtalyan kenti gibi, kenti yatıyor gibidir. Arkadaşlar bana göre öyle değil. Ne oldu? Öznel yargılar gitti. Benzetme zaten gibidir demiş gençler. Gibidir, benzetme gitti. Görsel unsurlar, işte e, görsel unsurlar Mavi Gölü uzakta tıpkı ilkel tablolarda olduğu gibi uçuk yeşillikler arasında ne oldu? Görsel unsurlar gitti. Betimleyici ögeler arkadaşlar şunların hepsi nedir? Bir betimleyici öge değil midir? E, gitti. E, cevabımız ne olacak arkadaşlar? Örnekleme olacaktır. Burada örneğe yer vermedi gençler. Tamam mıyız? Haydi bakalım gelelim testimizin son sorusuna. Parçada anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır demiş. Bakalım. Dünya Edebiyatı'nın öncü yazarlarından Dostoyevski bin sekiz yüz yirmi birde Moskova'da doğdu. Gerek romanlarında gerekse kısa ya da uzun öykülerinde insan ruhunun derinliklerine uzanan yazarın Suç ve Ceza, Karamazov Kardeşler, Budala, Yer Altından Notlar gibi önemli romanlarının yanı sıra, yanı sıra Kumarbaz, Beyaz Geceler, Ev Sahibesi gibi kısa roman ya da uzun öyküleri vardır gençler. Galiba Dostoyevski'yi bize abimiz ne yaptı? Açıkladı arkadaşlar. Cevabımız Adana olacaktır. Direkt açıklayıcı paragraf. Betimlemedi, öykülemedi, tartışmadı gençler. Cevabımız Adana olacaktır. Evet, bu videomuz da burada sona eriyor. Gençler kendinize cici bakın. Görüşmek üzere.